Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Huşu içerisinde şeytanın vesvesesine takılmadan iyi bir namaz kılmak için insan uykusu ağırken, gözünü zor açacağı bir durumda namaz kılmamalı. Gayet açken namaz kılmamalı. İdrar veya başka bir abdest zorluğu varken, sıkışmışken namaz kılmamalı. Ağzında kokusu yandakini rahatsız edecek kadar sarımsak ve benzeri bitki kokusu varsa namaza durmamalı. Tabii nafile namazı kastediyoruz. Öğlen vakti çıkıyorsa hiçbir mazeret yok, vakit çıkmadan o namazı kılacağız. Bunlar huşu açısından, yani Allah'ın huzurunda olduğunu hissederek namaz kılmak için çok önemli dört ayrıntı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.